Kuaför işinde çok para var. Ben de ne yapayım? Yurt dışından geldim söylersem bu kuaförü de açtık, bu iş oldu bitti. Ha, ben nereye olayım? İtalyan olayım. İtalyan. Gözümü takarım. Buongiorno, buonasera bella signorina.
Hmm, daha önce görmemiştim. Aa, merhaba.
Merhaba.
<laughs> E, burayı yeni açmışsınız galiba.
Doğru güzel bayan. Bu kuaför dükkanı yeni açtım. Her şey İtalya'dan geldi.
Ah ne kadar güzel. E, şey ben saçlarıma bakım yaptırabilir miyim?
Tabii signorina. Ama ilk önce sizi o koltuktan alıyoruz.
<laughs>
Bu koltuğa oturtuyoruz.
Evet tabii tabii.
Saçları açıyoruz.
Açalım.
Hanımefendi signorina. Bu saçları kesmemiz lazım. Uçları çok kötü, yamuk yumuk.
Nasıl yani? Daha yeni kestirmiştim ben.
Hayır efendim, saçları dümdüz olacak. Çizgi. Uçları süpürge gibi olmuş. Çok kötü. Olmaz. Bunlar olmaz.
E, ama ben de o yüzden bakım yaptırayım demiştim ama e, tabii siz daha iyi bilirsiniz. E, tamam keselim.
Keselim.
E, keselim. Çok almazsanız iyi olur.
Hayır, kökünden almıyorum. Ucundan alıyorum. Kırık. Kırık. Bu da kırık. Kırık. Harika oldu.
E, e, peki görebilir miyim?
Hayır, daha işimiz bitmedi. Bu saçındaki boya olmaz. Değiştirmemiz lazım.
A- ama ama bu saçımı ben daha yeni boyatmıştım.
Evet, gördüm. Biliyorum. Çok kötü boyanmış. İtalya'da buna out derler. Sizi yeni bir boyayla boyayacağım.
E, e, peki madem hani o kadar <laughs> profesyonelseniz e, tamam boyayalım.
İşte bu. Boya kabımıza koyalım. Büyük değişim için hazır mısınız?
E, çok da değişim olmasa bari.
Sen merak etme. Oo. Harika oluyor. Olamaz böyle bir şey.
E, bu, bu ne renk acaba?
Bu İtalya'dan getirdiğim karışık renk. altmış dört rengin karışımıyla oluyor.
altmış dört rengin karışımı mı?
Si, signor. Evet, bitti.
E, e, artık görebilir miyim?
Son bir işlem kaldı. Boyanın tam oturması için sizi buraya alacağım ve bu iş bitecek.
E, tamam. Hı hı. E, şey bu biraz sıcak bu.
Öyle olması gerekiyor.
Of, of, öf, öf, öf. Yandım gibi ben.
Az kaldı.
Ben, ben, ben çıkmak istiyorum. Çok sıcak.
Eyvah. Tamam, buraya geçin, oturun.
Serinlediniz mi? Şimdi kuruluyorum. Şimdi tarıyorum. Son şeklini artık veriyorum.
Of, umarım güzel olmuştur.
Harika. Çok güzel tarz, marjinal tarz, harika bir tarz. Evet ve bitti.
Artık görebilir miyim?
Tabii.
Ha? A- ama siz siz benim saçımı ne yaptınız böyle? Ben sadece uçlarından almanıza izin vermiştim. Siz benim saçlarımı kırpmışsınız resmen.
Hayır, ortadaki saçı ben yapmadım. Oradaki biraz yanmış. Bu bir önceki boyacı yapmış bunu. Öyle kuaföre bir daha gitmeyin. Bana gelin.
Nasıl yani, bir ön, saçım yanmış mı buraları?
Evet. Ben...
Bakayım.
Bakın.
Aa! Abrama! Abramda benim saç kalmamış.
Bu kadar düzelebiliyor. Artık hesaba geçelim. Ee, boya artı yıkama artı kesim artı makine dört bin beş yüz, beş bin euro, beş bin euro.
Ne? beş bin euro mu? bir euro kaç para, sizin haberiniz var mı? Sizi şikayet edeceğim. Ben saçımı yıllardır aynı yere boyatıyorum. Şimdiye kadar hiç böyle problem olmadı. Ama siz benim saçımı mahvettiniz. Koyun gibi kırptınız beni. <laughs>
Barbie Hanım, paramı buraya bırakır mısınız?
Sana para para yok. Polisler birazdan gelir.
Kaçayım ben. Polis diyor.